Evet arkadaşlar, bugün sizlere Warden'ı diğer can moblarla kapıştıracağız. Arkadaşlar, sizin pek iyi gelmiyor olabilir. Öncelikle demir golem var. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Warden şu an oyunun en güçlü canlılarından. Yanlış yere tıkladım ya. Markete girmeyecektik. Ayarlar. Neyse arkadaşlar, benim ilk yapacağım şu ilk birinci şahıs ayarlamak. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi ana oy. Arkadaşlar, ben dünyayı biraz daha önce açtım videoyu açmadan. Bu yüzden arkadaşlar bir netherite kılıç, bir netherite yay ve set aldım çünkü belki moblarla savaşırız sonra. Ve arkadaşlar, şimdi ilk yapacağımız demir golem'e Warden'ı VS attıracağız. Hemen Warden çağırma komutumuzu yazarım. Evet arkadaşlar, komutumuz bu. Ve bastık. Warden'ımız geldi arkadaşlar. Ses çıkaran her şeye saldıracak şimdi bu. Gördüğünüz gibi bağırmaya çağırmaya başladı. Warden abi, sen hiç yorulma. Ben şunları hallederim. Netherite kılıcım var. Nice. Diyeceğim de olmadı. Neyse arkadaşlar, şimdi demir golem koyacağım. Ve Warden'ın demir golemler karşısındaki şansına bir bakacağız birlikte. Önce bir tane koyuyorum. Evet, VS başladı arkadaşlar. Warden çok güçlü vuruyor. İkinciyi de koydum. Bakalım arkadaşlar, Warden kaç demir golemde ölecek. İkincide de ölmedi arkadaşlar. Üçüncü. Ve bu arada arkadaşlar 1.20 çıktı biliyorum ama ben hala 1.19'dayım şu anda. Hatta arkadaşlar, benim normalde sunucularda oynadığım için 1.18, ben sadece 1.19 bunun için kurdum. Bu video için. Ve üçüncüde de ölmedi, dördüncü. Arkadaşlar, sayma birazcık etki ediyor ve bitti. 4, 5. Arkadaşlar, Warden'ın da canı tahminim azaldı. Çünkü çok fazla demir golem. 5. de gitti arkadaşlar. 6. da sıra. Arkadaşlar, benim bildiğim hepsi teker teker saldırınca bayağı bir demir golem arabiliyor. 7. Arkadaşlar, Warden'ı kaç tek demir golemde öldürebileceğimize bakacağız önce. Aa, 7'de öldü. Şimdi buradaki her şeyi kaldıracağız arkadaşlar ve sonra 6 tane demir golem ve bir tane Warden'ı da kapıştıracağız. Arkadaşlar bu sefer tek bir demir golem olmadığı için birazcık daha iyi bir kapışma olacak. Önce arenamızı hızlıca yapalım. Arkadaşlar 2 blok olsa yeter tahminim. Evet, dizelim hızlıca. Arkadaşlar şimdi yoruma yazın. 5 tane 6 tane demir golem mi arıyor yoksa bir tane Warden mı arıyor? Ve arkadaşlar videonun sonunda en iyi kapışma yani bir Wither vs Wither vs Warden'ı yapacağız. Arkadaşlar o konuda da yoruma yazabilirsiniz. Wither mı arıyor, Warden mı? Neyse. Arkadaşlar öncelikle ilk en güçlü pehlivanımız olan Warden'ımızı çağırıyorum. Arkadaşlar aynı zamanda buradan nasıl çağıracağını da öğrenebilirsiniz. Bu. Komutumuz bu. Okey dediğimizde geliyor abi. Ve şimdi 6 tane demir golem arkadaşlar koyunacak. Bu arada Sonic atacak domuza. 5, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar VC'miz başladı. Warden şu anda yandaki domuzda kaldı. Aaron da Ulan onu da ben öldüreyim demeye kalmadan adam Arda'dan. Evet arkadaşlar Warden komik bir şeymiş. Bunu gördük. Arkadaşlar eğer gerçekten tüm demir golemler arası oha diyeceğim yani. Evet. Demir golem. Nice. Evet arkadaşlar ben de o sırada şunları aradan bir arayayım. Seni de mecburen almak zorundayım. Hiç kusura bakma, burası Warden VC video açacağız burada. Evet arkadaşlar son VC'miz de başlasın hemen. Son Warden'ımızı da çağıralım. Pardon, summon komutunu yazmayı unutmuşum. Warden. Evet doğru. Geldi arkadaşlar. Şimdi sıra Wither'da. Wither'da. Summon.
With Wither. Evet arkadaşlar, VC başlayacak birazdan. Tabii bizim Warden gelebilirse. Ulan Warden, öbür tarafta Wither patlayacak. Senin ne işin var şu an burada? Bak atmaya bile başladı. Arkadaşlar VC başlıyor. Ve Warden bakıyor. Abi bakmasana, senin Sonic patlaman var. At bir tane. Ha adam olacak Wither bir adamın yanında değil mi ama? Devam et hadi abi ya. Ve etrafta Wither göğü var. Neyse. Arkadaşlar Warden Wither'ın canını götürmeye başladı bu arada. Arkadaşlar sürüm Bedrock. Pardon, Pocket Edition. Ve zehirlendi şu an Warden. Bu abi ha şöyle. Arkadaşlar bunlar VC'yi öbür tarafa taşıdı. Hop. Canımı sıkmayın abi. Hile yapan olursa ben Herobrine'ım yani. Tek atarım hepinize. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz. Aboneyseniz de zaten kralsınız. Adamın dibisiniz yav. Evet arkadaşlar. Bu şerefsiz videoyu gökten atıp atıp duruyor. Ulan sen erkek değil misin Wither? Erkek gibi çıkıp dövüşsene ulan er meydanına. Evet arkadaşlar, VC devam ediyor. Wither'ın canı biraz azaldı. Ama Warden'ın canlarını göremediğimiz için arkadaşlar bir daha bu tür bir video çekecek olursam Warden'ın da canlarını gösteren bir tane mod indireceğim. Çünkü görmüyoruz. Of, Sonic patlama benim içimden geçti. Hadi arkadaşlar, sizce kim alır? Devam ediyoruz. Warden bayağı Sonic patlamaya doldurdu bizim Wither'ın ağzını, burnunu. Ben Warden alır diye düşünüyorum. Çünkü Sonic patlaması gerçekten güçlü. Ben daha önce Warden'la VC atmayı denedim. Bu yüzden ne olur ne olmaz diye aradım arkadaşlar. Belki yanlış kod falan yazarım. Hayatta kalmaya falan geçerim diye bu eşyaları aldım da. Arkadaşlar Wither yarı canı kalınca devreye girdi. Ama Warden gene vuruyor. Abi orada Wither iskeletleri var. Bir şey yok galiba. Sık bakayım ha şöyle. Warden abimiz ağır tahminim. Ama Wither da hızlı kaçıyor. Ve bitti. Arkadaşlar Warden şu an kazandı.
Wither patladığı anda Warden kazanmış olacak ve kazandı. Evet arkadaşlar, Warden kazandı. Ya acaba bunun şu an kaç canı var? Artı 14 hasarımız var bizim kılıcımızın. Bakalım kaç canı varmış. Siz hesaplayın artık. 4, 5, 4, 5 artı 7, 8, 9. 9. Arkadaşlar 9 ile 14'ü çarpıp bunu bulabilirsiniz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.